Büyükçekmece Göl Havzası e, o kadar önemli ki bunu vatandaşımızın anlaması bakımından söyleyeyim. İstanbul'a yüz milyon metreküp su gönderiyoruz yılda ortalama. yüz milyon metreküp su, bu İstanbul'un can damarlarından bir tanesi. yüzde beş civarında yapılaşmaya açıktır bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana. Tek kat ve iki kattan oluşan bir yapılaşmadır. iki bin iki bin beş yüz metrekarede bir e, bahçeli ev yapma imkanı vardır. Ancak orta koruma ve uzak koruma alanlarında bu yapılıyor. Ama bulunduğumuz yerden itibaren Eskice çiftliğinde herhangi bir şekilde plan olmadığı için, herhangi bir şekilde imara açılamay- açılmayacağı için mutlak koruma sahası ve kısa mesafeli koruma sahası olduğundan bu bölgelerde ancak sebzecilik yapabilirsiniz. iki bin on dokuz seçim satında seçimden önce elli yedi tane, seçimden sonra yüz on tane olmak üzere yüz altmış yüz yetmiş tane burada irili ufaklı e, kaçak inşaat yıktık ve yıkıma devam ediyoruz. Satışlar nasıl yapılıyor? Hisse satıyor tapular, tapu idareleri tarladan hisse satıyor. Bu hisse satışı olduğu müddetçe İSKİ'ye ait bu ülkemizin su toplama havzalarındaki kaçak yapılaşmayı, İSKİ'nin, D S İ'nin bu havzalar, şey, su toplama havzalarının bu koruma bantlarındaki satışlar hissel olarak devam ettiği müddetçe biz kaçak yapılaşmayla e, zor baş edeceğiz. Çözüm nedir? Tapu idareleri belediyelere sormadan bu satışı yapmamalıdır. Büyükçekmece tapusu satış yapıyor, başımıza bela oluyor işte. Her hafta sonu beş tane, on tane, yirmi tane yer yıkıyoruz. Belediye zabıtası, polis, vatandaşlar silahlı olarak karşı karşıya geliyor. Su toplama havzalarında e, hisseli satış yasağını getirerek belediyelerin onayı olmadan belediyelerden bu yer planlı mıdır, planlı değil midir, burada arsa var mıdır, yok mudur sorusuna cevap almadan satış yapmamalarını sağlanması lazım. Pandemi sürecinde İstanbul halkı Büyükçekmece'ye, Çatalca'ya, Silivri'ye akın etti. En çok da buradan Büyükçekmece etkilendi. Konteyner değil, tavuk kümesini daha yıkıyoruz. İmar barışına başvurmamış ne kadar yer varsa hepsini yıkacağız. Hiç kimse belediyeye sormadan buradan asla bedava verseler dahi yer almasınlar. Önce belediyeye geleceksin. Diyeceksin ki bir emlakçı beni çağırdı. Şu pafta parsel sayılı yerden bana iki yüz metrekare yer satacağını söyledi. Bana burada yol gösterir misiniz? Belediye imar müdürü diyecek ki sakın alma. Burada iki yüz metrekare arsa olmaz. Burada planlı yerlerdeki arsanın en küçüğü iki bin metrekaredir. Planlı yer olacak. Parsel büyüklüğü de minimum iki yüz, iki bin, şey, iki bin metrekare olacak. Planlı yer olacak. Alacağı yer iki bin metrekare olacak. bin dokuz yüz doksan dokuz metrekare olursa almayacak. Ben buraya bir konteyner koyarım, üzerine bir tane daha koyarım, yanına bir tane daha koyarım. Burada on kişi, beş kişi otururuz. Böyle bir şey yok. Sadece bir çadır üzerine Dört tane direk üzerine bir gölgelik geçici koyar, giderken de toplar. Onun dışında asla müsaade edilmeyecektir. Kimseye burada çivi çaktırmayacağız. Nerede? Büyükçekmece su toplama havzasının imara kapalı olan mutlak koruma sahası ve kısa mesafeli koruma sahasından kimse yer almasın. Belediyeye, Büyükçekmece Belediyesi'ne, Çatalca Belediyesi'ne sormadan kimse yer almasın. Aldıkları zaman paralarını çöpe attıklarını da bilsinler. Burada sürekli yirmi dört saat nöbet tutacağız. Bakın yirmi dört saat nöbete geçtik. Ne zaman oldu bu? Pandemiden sonra bizim buraya hücum başladı. Eline bir kon eline bir konteyner alan geldi burada, burayı kirletmeye başladı.
Yani bu şekilde bir önlem almaya çalışıyorsunuz efendim. Hı hı.
Ondan sonra biz artık e, bu e, tedbirleri aklımıza gelen ve e, büyükşehirle yapmış olduğumuz toplantılarda e, hangi tedbirler olmalıdır ortaya koyduk. Aklımıza gelenleri uygulamaya çalışıyoruz.
Yani peki.
Kuş uçurtmayacağız. Drone e, ekibini de yanlarına koyuyoruz. Bütün şeyi gece gündüz drone kontrol edeceğiz.
Tarıyorsunuz.
Evet.
Peki.
Havadan havadan helikopterle imar denetimimiz de başlıyor. Onun da anlaşmasını yap. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakmayacağız. Bakamayız. Onun için ben hem basından hem Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Kurum'dan ve İstanbul Büyükşehir ve tüm ekiplerimizden her türlü desteği bekliyorum. Bu benim davam, Hasan Akgün'ün davası değil, Büyükçekmece Belediyesi'nin davası değil, on altı milyon İstanbul halkının davasıdır. En arkada.
O noktalara kadar Büyükçekmece'ye ait.
E beşten şey Tem yolundan beş altı kilometre daha gidiyorsunuz Büyükçekmece'ye ait. Yani gölün dört kilometrenin, kilometrenin altmış kilometresi bizde, dört kilometresi veya altı kilometresi şeyde Esen, Çatalca'da.
Çata, çatal, Çatalca'da.
İmar barışıyla şimdi bunlar kaldı. İmar barışı olanları ayırık, ayıklıyoruz.
Hı hı. Geri kalanları yıkıma yapıyorsunuz.
Olmayanların tamamını yıkıyoruz. Şu anda yüz altmış tanesini yıktık. Çok önemlidir. Ee, Büyükçekmece Göl Havzası'nda bu yapılaşmanın önüne geçemezsek e, ileride çok büyük tehlike.
Takip altına alın. yirmi dört saat kesin. Aşağıki bölgeler, Evet, koku korumalar, gölün kenarı komple zabıtanın olduğu yerden sürekli denetim altında olacak. Kesinlikle sürekli yıkımları burası aşağıki bölge.